Hepinize iyi hafta sonları canlar. İnşallah iyisinizdir. Çok şükür bizler iyiyiz. Biliyorsunuz ayet-i kerimede Allahü Teala istisnasız herkesin nasiyesinden çekildiğinden bahseder. Burada herkes derken kimselere vurgu yaptığımı da ifade etmek istiyorum. Bizi bir şekilde yöneten, bir şekilde öğreten Rabbimizdir. Ve eğer Rabbimiz latifse, latifleşmişse biz de o doğrultuda latifleşiriz. Ne anlatmaya çalışıyorum? Her bilinç boyutunda okuduğumuz esma, zikrettiğimiz esma, hatırlamaya çalıştığımız, algıladığımız bilinç boyutu farklı olur. Ve hatırladıkça, o idrak bizde açıldıkça ve inşallah yaşamımıza da geçtikçe ne olur? Latifleştiğimiz ölçüde, yani Rabbimiz ne ölçüde latifse o ölçüde alemimizde biz latifleşmiş oluruz. Birazcık daha açmak istiyorum canlar. Birim en alt düzlemde, örneğin emmare bilinç düzleminde kendisini bu bedenle tanımlar. Bu biyolojik bedenle, bu kimlikle tanımlar. Ve öyle bir özdeşleşir ki doğal olarak özdeşleştiği ölçüde de alemini çok kesif, çok somut algılar. Bu algılama doğrultusunda da tabii ki beden biyolojik ve somut, kişilik inanılmaz bir ayrım oluşturuyor alemden, ben ve diğerleri algısını oluşturuyor. Bu ölçüde, yani bu somut algı ölçüsünde de tabii ki somut şeylere karşı inanılmaz bir şehvet, bir arzu açığa çıkacaktır. Ve onlara dönük de inanılmaz yoğun duygular ve dolayısıyla da bu duyguların oluşturduğu inanılmaz hisler. Ne demiştik? Bilinç düşünceyi, düşünce duyguları, duygular da hisleri meydana getirir demiştik. Ancak ne kadar çok bu organik bedenle özdeşsek, bu toprakla, bu yerle, bu cife olan dünyayla, ki cife tanımlamasını alt bilinç şehirlerinde inşallah kullanıyoruz. İşte yanmamız da somut baktığımız ölçüde kendimizi bu kişiyle, bu bedenle özdeş zannettiğimiz ölçüde gerçekleşecek.
Sürekli olarak ifade etmeye çalıştık videolarımızda. Gerçekte her insan cinni boyuta doğar. Aslında ateş içindedir alemi ama o beden toprağıyla hadlendiği için bunun farkında değildir. Aynı ile her bir cin gerçekte nur alemine doğar, doğmuştur da ama bünyesindeki ateş yüzünden, o ağırlık yüzünden, o elementin ağırlığı yüzünden nuru fark edemez. Ve gerçekte melekeler de Meliala melekeleri dediğimiz o melekeler içerisindedir ama onlar da bunun farkında olmadıkları için kendi beden örgüleriyle bir şekilde perdelendikleri için bunun ayrımında değillerdir. İç içe, iç içe, iç içe alemler. Biz sohbetimizin konusuna geri dönecek olursak gerçekte ateş içindeyiz. Biliyorsunuz cinler yapı olarak ateştirler ve iblis de biliyorsunuz yani Azazilken dahi nurdan değildi o. Onun yapısı ateşti. Aynıyla bizler her birimiz gerçekte ateş içindeyiz. Ve ne ölçüde latifleşebiliyorsak, ne ölçüde duygulanımdan, hislerden azade olabiliyorsak, ki bunun bir ölçüsü var. Her türlü diyorum bakın, her türlü bu beden formunda olduğumuz sürece ayrı bir ben hissedişinde oluyoruz kaçınılmaz olarak. Çünkü bedenimizde bir ağrı oluyor. Çok büyük bir tecelliyle karşılaşıyoruz ki Efendimizin hayatına baktığımızda dahi bu böyledir. Çocuklarını kaybettiğinde gözlerinden yaş akmıştır. Hazreti Hatice'yi kaybettiğinde amcasını, dedesini her neyse hüzün yılı dahi ilan etmiştir. Kısacası her türlü cehennem ateşi bize az ya da çok zaten dokunuyor. Bu dualite alanında olduğumuz sürece. O yüzden ne ölçüde latifleşebilirsek, yani üzerimizdeki 7 yolu ne ölçüde aşabilirsek o ölçüde latifleşiyoruz ve o ölçüde o ateş bize daha az dokunuyor. Çünkü somut olarak baktığımız sürece, yani kesif olarak orada olduğumuz sürece ne olacak? Otomatik olarak ben ve diğerleri hissini o kadar kesip algılayacağız ve kendimizi yöneten konumunda ya da kurban modunda bulacağız ve hep emniyette olmak için bir çaba içinde olacağız ve sistemde her türlü her zaman gedikler açılır üzerinizde, hiçbir şey yönetemezsiniz çünkü hiçbir şey aslında elinizde değildir. O zaman ne olacaktır? Yanış, hem de çok şiddetli yanış kaçınılmaz olarak sizi bulacaktır. Bebeklere bakalım mesela canlar. İlk doğduklarında ben hisleri yok. Ki Hazreti İsa Aleyhisselam ne buyuruyordu? Yeniden bir bebek saflığında olmadıkça göklerin melekutuna giremezsiniz buyuruyordu.
Göklerin krallığı var. Demek ki oraya girmenin yolu yeniden ben hissedişinin olmadığı o saf bilince temas edebilmek. İlk doğduklarında bebekler seçemezler, göremezler. Herhangi bir şeyi takip edemezler. Gözlerinin önünde parmağınızı gezdirin, hiçbir şekilde takip etmediklerini görürsünüz. Çünkü aslında algıları iki boyutludur onların. Ama ne olur? Yavaş yavaş büyüdükçe büyüdükçe 2-3 aylıktan sonra kırmızı renk frekansı onlarda aşikare olur. Ve artık daha derin görüntüler algılamaya başlarlar. İki boyutludan üç boyuta geçer algıları ve daha sonra da bizlerde olduğu gibi ayrı ayrı şeyleri ve birimleri görmeye başlarlar. Ve zaman içinde ne olur? Hafaza melekleri aktive olur. Hafaza melekleri kayıt tutan melekeler değil miydi? Evet. Demek ki algıda iki boyutlu oluştan üç boyutluya sıçradığımızda, bir ben algısı oluşmaya başladığında, ben ve diğerleri algısıyla aleme bakmaya başladığımızda hafaza meleklerimiz de aktif oluyormuş. Kulağımızı tersten gösterirsek eğer, miracımızı yaşayabilir ve mirimizi açabilirsek, tehiyyatı okuduktan sonra ne oluyordu? İki yana selam vermiyor muyduk? Hafaza melekleriyle işimiz bitiyordu. Dikkat edin. Birinde hafaza melekleri aktif oluyor. Hafıza aktif oluyor. Kişisel hafıza. Ve bu kişisel hafızayla aslında her birim kendi kitabını okuyor ve hesap görücü olarak ona nefsi yetiyordu ya ayete göre. Dikkat edelim. Yolculuğun sonunda, ki o yolculuk da kişi için bir zandır. Asıl olan yolun kendidir zaten. En son noktada o ben hissedişi kalktığında, yeniden bir bebek saflığında olunduğunda yeniden hafaza melekleri bizim için olmuyor. Yani kişisel kayıt düzleminden birim çıkmış oluyor. Yani aslında hayat ve ölüm döngüsünden çıkmış oluyor da diyebiliriz. Şimdi tabii ki derinleşilirse eğer beyin yakan bir söylem bu söylem. Ancak batında olanın zahire çıkabilmesi için ve okunabilmesi için, yani seyredilir olabilmesi için emaneten verilen o benlik algısı zorunluydu zaten. Ancak tamamıyla sıfırlanmadan, yani bir bebek saflığına ulaşmadan hakikatimize yol kesinlikle yok. O yüzden 1000 kişiden 999'u cehennemdedir buyurmuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Derin tefekkür edelim canlar. 1000 kişiden 999'u. Hazreti İsa'nın da zaten bu tip söylemleri var. Demek ki cehennem bizim zannettiğimiz gibi bize anlatılan şekilde bir cehennem değil. Arşın altındaki alemler o üstümüzdeki 7 yol boyunca ki 8. cennet tevhid cenneti, cehennemler latifleşerek en asgari düzlemde ben hissedişinde olana bile ulaşıyor. Onu en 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 latif şekilde de olsa ne yapıyor? Hüzünlendiriyor ve yakıyor. Ne zamana kadar? Kişisel hafızadan, hıfzetme durumundan, kendi kitabını okuma durumundan çıkana kadar. İşte o çift secde ne zaman gerçekleşti? Öncelikle izafi olan ben algısı, sonra mutlak olan ben algısı bir şekilde mülkün sahibine teslim edildi yahut da o birim teslim alındı demek çok daha doğru bir söylem olur. İşte o zaman sıfırlanma gerçekleşir ve zaten ilmin şehri, hakikati Muhammedi olarak tanımlanan o bizim evimiz kapı olarak Hazreti Ali'nin kapısına muhtaç. Efendimiz söyleminde ben ilmin şehriyim, Ali kapısıdır. Ali kapısından gir diyor. Ali de B'nin altındaki noktayım dediğine göre demek ki nokta sıfırla bağlantılı. Biz de mutlak anlamda sıfırlandığımızda kişisel anlamdaki levhamıza dönük kayıt yapma durumundan yahut da kayıtları okuma durumundan da diyebiliriz çünkü yerde neyi bağlıyorsak gökte onu bağlıyoruz. Gökte ne çözülürse yerde de o çözülüyor. Demek ki her dem bir alışveriş var ki gerçekte bir ayrılık söz konusu değil. Yer ve gök bitişikken bizim onları ayırdığımızı görmediler mi? Buyuruyor ayet-i kerime. Derin tefekkür ettiğimizde her şey son derece açık. İşte canlar, içinde yaşadığımız bu aleme, yani zahir olan bu aleme baktığımız zaman bu alemde varlık hissimiz nasıl bir ben algısıyla aşikare oluyorsa dualite alanı olarak tanımlanıyor zaten bu alem. Var olan bir şey de yok olmayacağına göre sonsuza dek bu ben hissedişini taşıyacağız belki de. Ancak şunu unutmayalım. Evet, organik bir bedene, son derece somut, kesif bir bedene sahip olabiliriz. Ancak bu bedenle beraber bu alemde kendimizi bulduğumuzda sonuna kadar her şeyi yapan benim, eden benim, kurban moduna düşen de benim, ezilen de benim. Kısacası ne geliyorsa başıma hepsi kendim yüzünden geliyor diyerek ben ve diğerleri algısıyla yanmak mı doğru olan, yoksa bilinç yerlerinde yükseldikçe kulluk bilinci içerisine girmek, Var olanlara, tecellilere karşı belki elden geleni yaptıktan sonra gerisini tamamıyla Allah'a bırakmak, onun iradesine teslim etmek, kısacası tevekkülü en saf haliyle gerçekleştirmek ve bu bilinçle yaşamak mı? Her türlü bu dünyada var olduğumuz sürece biz ateşin içinde olacağız. Sohbetin başında ifade etmeye çalıştım. Ancak çokça yanmak mı yoksa farkındalıkla azıcık yanmak ve sonra hemen kendini toparlamak mı? Kısacası Rabbimizin bizdeki öğretisi, bizdeki hali neyse, hangi bilinç yerindeyse kısacası ona bağlı ve o bakışa göre seyrettiğimiz bir alem algılıyoruz ve duygularımız ve hislerimiz bu doğrultuda şekilleniyor. Ve bizi yakan da en başta düşünce içine girmek ki bilinç düşünceyi var eder. Çünkü bir akıl var devrede. O düşünce de duygulara, duygular da hislere sebep oluyor. Ancak bilinç yerlerinde yükseldikçe bu hislerin ve onlara kaynaklık eden duyguların bizde oluşturduğu yangı tabii ki son derece latifleşiyor ve azalıyor. Bunun farkında olalım. Zaten yol ehli bunu bilir. O yüzden her birim istisnasız nasiyesinden çekilir. Kişi hissedişinde olduğumuz sürece, ayrılık illüzyonunda olduğumuz sürece de nasiyemizden çekileceğiz ama inşallah, inşallah farklı bilinç boyutlarında daha latif, daha cennet manalarını kuşandığımız bir hayat bizlere nasip olsun dilerim. Ve inşallah sohbetimi burada sırlamak istiyorum. Hepinizi gönülden çok seviyorum. Selamette kalın inşallah.